Evet, Kozan İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'nde ve e, Müdürümüz Faruk Sönmez'i Kozan Spor Yönetimi olarak ziyaret ettik. Hatıra kombi bileti aldılar kurum adına. Müdürüm, e, Kozan Spor'un pandemideki zor gününde destek verdiniz. E, biz de aynı zamanda basın olarak destekliyor ve size teşekkür ediyoruz. Sizin duygu ve düşüncelerinizi alalım.
Ben öncelikle şunu söyleyeyim. Kozan Spor tüm Kozan'ın takımı ismi üstünde. Dolayısıyla da herkesin, gücü yeten herkesin Kozan Spor'a destek olması lazım. Biz okullar, okullarımız adına ve Milli Eğitim Müdürlüğü olarak, Milli Eğitim Ailesi olarak, biz Kozan Milli Eğitim Ailesi diyoruz. Destek olmaya devam edeceğiz. Bunun sözünü veriyoruz. Bu bir başlangıç inşallah. Daha, daha fazla destek olmaya ver, söz veriyoruz yani.
Sağ olun.
Kozan Spor'umuz başarılı olsun. Başarılar diliyoruz inşallah.
Teşekkür ederim müdürüm.
E, Milli Eğitim Müdürümüze Faruk Bey'e ve tüm ekibine e, Kozan Spor'un desteklerinden dolayı yönetim adıma, adına ve bütün Kozanlar adına teşekkür ediyoruz. Teşekkürler. E, Allah razı olsun diyoruz. Desteklerinin sözlerini aldık zaten. Her zaman yanında olduklarını hissediyoruz zaten. Teşekkürler müdürüm. Allah razı olsun.
Savaş Yavuz Ölmez. Feke ve Saimbeyli'de iş yerlerimiz var. Kozan'da da devam etmekteyiz aynı işlere. Ve bu nazik ziyaretinizden dolayı öncelikle sizlere, basın mensubu arkadaşlarıma ve As Başkanı Serdar Bey'e teşekkür ediyoruz. Kozan sporumuza da bu zor döneminde destek çıkıyoruz. Kombine hatıra bileti alıyoruz. Aynı zamanda da Kozanlı diğer iş adamı arkadaşlarımız ve esnaflarımızı da aynı kampanyaya davet ediyoruz.
Evet, Serdar Paşa.
Şimdi Savaş Yavuz Ölmez benim hem çocukluk arkadaşım, hem çok aile dostum, ne diyeyim kardeşim. Sağ olsun Kozan Spor kombine bileti alarak bizlere yardımcı oldular. Yeni iş yerinde de hayırladık bu vesileyle.
Teşekkür.
Allah hayırlı etsin, bol kazançlar diliyoruz.
Teşekkür.
Kozan Spor yönetimi, ailesi ve Kozan Spor, Kozanlar adına teşekkür ediyoruz Yavuz Bey'e. Teşekkürler Yavuz Bey.
Biz, biz teşekkür ediyoruz arkadaşlar ve her şey Kozan sporumuz için diyoruz.
Her zaman için Kozan Spor'un yanındayız. Bu dönemde işlerimiz her ne kadar biraz aksasa da her zaman Kozan Spor'un yanında olmaya devam edeceğiz. Teşekkür ediyorum ilginize.
Ee, Kozan Spor'a desteğimizi devam ettireceğiz yine de. Yani bununla kalmasın. Tüm herkesten de destek bekliyoruz.
Evet, kulüp As Başkanı, Kozan Spor Futbol Kulübü As Başkanı Serdar Şahin, e, neler söylemek istersiniz?
Ee, Zekeriya abime, yenge hanıma, Saray Balo Salonu olarak Kozan Spor yönetimi adıma teşekkür ediyorum. Zor günlerinde, her tarafı kapalı olduğu bir ortamda bizlere destek olmaları bize onur verdi, gurur verdi.
Biz teşekkür
Teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
Hayırlı işleriniz olsun.
Sağ olun.
Sağ olun.
Ben Kürşat Cengiz, e, mimarım. E, İnşaat firmasında aynı zamanda sahibiyim. E, Kozan'da otomotiv, inşaat ve mimarlık üzerine hizmet vermekteyiz. E, Kozan sporumuza tabii ki destek olmak boynumuzun borcu. E, hem esnaf olarak hem de bir Kozanlı olarak şu zorlu süreç içerisindeki spor, e, Kozan sporumuzun da durumunu gözeterekten elimizden geldiğince destek olmaya çalışıyoruz. Her zaman da yanında olmak isteriz.
Evet, sağ olun. Bekir Bey.
Ee, yani teşekkür ediyoruz kardeşime. Allah razı olsun. Ee, Durgal Cengiz e, İnşaat'a, mimarlık ofisi de var arkadaşımızın. Ee, Kozan Spor e, camiası adına, Kozan Spor taraftar yani sevenleri adına e, tekrardan teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun diyoruz.
Ben e, Kozan esnaflarından Recep Çürük, Recep Çürük Ticaret diye bilir esnaflarımız. E, Kozan Spor'umuza yardım olsun. E, tabii ki şu pandemi döneminde zorda kalmasın. Kozan'ımızın ve ilçemizin takımı olan Kozan Spor'a e, esnaflar olarak mutlaka yardımcı olmamız lazım. Biz de bu vesileyle e, yardımlarımızı esirgemiyoruz.
Evet, sağ olun. Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Bekir Bey.
Ee, bizim hatıra e, kombine biletlerimizden e, verdik Recep abimize. Kendisine teşekkür ediyoruz. E, Kozanlar adına, e, Kozan Spor yönetim adına çok çok teşekkür ediyoruz.
Ben de teşekkür ederim. Biz de teşekkür ederiz. Sizlere başarılar dileriz.
Sağ olun. Hayırlı olsun.
Sağ olun, iyi günler.
İsmim Vedat, soy ismim Kılıç. Ee, Vedat Kılıç Mermer adı altında buranın, bu atölyeyi işletiyorum.
Mermer işleri yapıyorsunuz.
Mermer işi yapıyoruz. Evet. Ee, Kozan Spor'umuz, Kozan'ımızın tek takımı. Kozan Spor'umuzu esnaf olarak destekliyoruz. Sporumuza canı gönülden başarılar diliyoruz. Yönetim kuruluna sonsuz saygılarımızı sunuyoruz. Kozan Spor'umuzu daha iyi yerlerde görmekten mutluluk duyarız.
Evet. Çok güzel. İyi temenniler. Bekir Bey.
Ee, Vedat kardeşimi senelerdir tanıyoruz zaten. Ee, kendisi e, kendi çapındaydı. Bayağı bir e, yani geliştirdi kendisini bu konuda. Ee, vallahi Kozan Spor'a destek olduğu için çok teşekkür ediyoruz kendisine.
Ben Nehir Kütük, e, Kütükler A V M'nin sahibiyim demek isterim de yöneticisiyiz diyelim.
Evet.
E, yaklaşık kırk beş yıldan beri
Tanıyorum.
ticaretle uğraşıyoruz. Burada baba mesleği. E, işte sekiz on kişi yanımızda çalışıyor. Ekmek vermeye çalışıyoruz böyle.
Evet. Kozan Spor'a destek verdiniz ve hatıra biletini aldınız.
Evet. E, Kozan Spor'umuz adı üstünde. Kozan'ımızın takımı. E, Kozan'ımızın takımına Kozanlı olarak sahip çıkmamız gerekiyor. Ee, özellikle bu pandemi sürecinde e, biliyoruz e, birçok sıkıntı yaşıyorlar maddi manevi. Biz de karınca kaderince elimizden geldiğince e, çam sakızı çoban armağanı bir katkıda bulunmaya çalıştık.
Evet, sağ olun. Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Bekir Bey.
Ee, Nehir abime e, bizi güzel ağırladı. E, pandemi olmasına rağmen esnaflarımızdan Allah razı olsun. E, bizi boş e, göndermiyorlar. E, kendilerince güzel e, yardımlar yapıyorlar. Vallahi hep işte esnaflarımıza da teşekkür ediyoruz. Size de <laughs> teşekkür ederiz basın olarak.
Evet, sağ olun.
Bir haftadır beraber geziyoruz sizinle.
Evet.
E, yani siz de e, işte bir beklentiniz yok e, bizden.
Gönül kapısı tabii.
E, sizden size de teşekkür ediyoruz. Nehir abime de teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Allah razı olsun.
Ben sizlere bir Kozanlı olarak, Kozan aşığı olarak ben sizlere teşekkür ediyorum. En azından e, Kozan sporumuza, Kozan'ımıza ait olan bir e, değere hep beraber sahip çıktığınız için bizlere çam sakızı çoban armağanı dediğim gibi yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Allah razı olsun.
Hepinizden Allah razı olsun.
Çok sağ olun.
Allah sizden de. Çok sağ
Biz
Teşekkür ederim.
olun.
teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Çok teşekkür ederim buraya kadar zahmet verdiniz. Bizler de zamanında el attık. Yine de Kozan Spor'un arkasındayız. Gençlerimizin yetişip bir şeyler e, işte almaları sizlerden iyi bir, yani Kozan Spor için e, iyi bir adım.
Evet. Evet. Mücadele.
Başarılar dilerim.
Sağ olun.
E, bilet de alacağız.
Teşekkür ederim.
Gerekirse maçlara da gideceğiz.
Evet.
E, gereken şeyleri işte yapabil gücümüz yettiğince yapabilmeye çalışacağız.
Her şeyi destekliyorsunuz. Evet. Sağ olun. Teşekkür ederiz.
E, sizlere
Serdar Başkan.
Cumali abiyle işte sohbetimiz, muhabbetimiz güzel oldu. Kozan Spor'da olunca daha bir muhabbet oldu. Eski günlerden yad ettik.
Evet.
E, kombine bilet alarak bize destek oldu. E, destek olmaya da devam ediyor. Teşekkür ediyoruz. Kozan Spor yönetimi ve bütün Kozanlar adına teşekkür ediyoruz Cumali abi.
ayağınıza sağlık. Ben sizleri de böyle e, görmekten tabii seviniyorum, gurur duyuyorum.
Evet. Sağ olun.
Zaman geldi kafamızı gözümüzü kırdık. <laughs> Bazı maçlarda gittik arkasından.
Hatıranız da vardır tabii sizin.
O, o ilk zamanlardaydı işte bu Kozan Spor'un üçüncü lige çıktığı zamanlar, dönemlerde bayağı bir emeğimiz olduğunu sanıyorum. Burada da gidenler tabii herkes gönüllü.
Olmuştur.
Allah kolaylık versin.
Tabii. Evet.
Cumali abiden aldığımız bayrağı da biz e, bir ileri götürmeye çalışıyoruz inşallah.
Ee, Kayhan Koyuncuoğlu, Koyuncuoğlu Mermer ve Geli İnşaat'ın sahipliyim.
Kozan Spor'un hatıra biletini aldınız.
Evet, ee, ya hepimizin Kozan Spor'a destek olması şart.
Desteklediniz. Neler söylersiniz?
Bu bizim şehrimiz. Ki ben de eski lisanslı Kozan Sporlu bir futbolcu olarak ee, bu konuda herkesin elinden geleni yapmasını istiyorum ve destekliyorum. Teşekkür ediyorum sizlere de, Bekir Başkanıma da, <laughs> yönetici.
Yönetim. Evet, Bekir Bey.
Ee, Kayhan kardeşim e, rahmetli babasını da tanırız, Mahmut abimi. Çok değerli bir aile. Ee, kendisini Kayhan Koyuncuoğlu Mermer olarak biliyoruz. Ee, Geli İnşaat adı altında da tanıdık. Ee, Kozan Spor'a vermiş olduğu desteklerden dolayı kendisine çok çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun kardeşim.
Ben teşekkür ediyorum.
Teşekkürler.
Ben e, Anavarza Bal Genel Müdürüyüm. E, Can Sezen. E, Anavarza Bal olarak burada üretim e, yapıyoruz. Kozan Spor'un inşallah e, çok daha iyi yerlere gelmesini isteriz. Hem E, memleketimiz olduğu için de. E, e, tabii bu da hemen olmuyor, kolay da olmuyor. Dolayısıyla elden geldiği kadar e, bütün kurumların e, destek olması e, önemli. Biz de nacizane derler ya, çam sakızı çoban armağanı, elden geldiği kadar destek olmuş olduk.
Evet, destekleriniz için teşekkür ederiz. Serdar Başkanım.
Şimdi Anavarza Bal olarak Can Bey'e teşekkür ediyoruz. Şimdi Kozan'ımızın yerli markaları bizim için çok önemli. Şehir dışına gittiğimiz zaman onları tezgahlarda gördüğümüz zaman, marketlerde gördüğümüz zaman gurur duyuyoruz. Can Bey de e, bu bizim kombine biletimize destek oldular. Dertlerimizi söyledik, anlattılar. İlerleyen dönemlerde daha büyük şeyler yapacağını zaten söylediler. Ee, Anavarza <laughs> Aynen.
İnşallah. Temennilerimizi paylaştık aynen.
Anavarza Bey'e, Anavarza Bal'a ve Can Bey'e teşekkür ediyoruz. Kozan yönetimi ve Kozan Spor ailesi olarak teşekkür ediyorum Can Bey.
Sağ olun. Sağ olun.